Meclis'in açılmasıyla birlikte emeklilikle ilgili çalışmalar hız kazanacak ve konular gündeme gelecek. Meclis'in açılmasıyla birlikte, 2000 sonrası sigorta girişi olanlar için de rotası belirlenecektir. Kısmi emeklilik adı altında bazı sorunlar çözülecektir.
EYT
Sonrası emeklilik için detaylar belirlenmektedir.
Yeni emeklilik
Sistemi ile ilgili çalışmalar başladı.
Emeklilikte ikinci
Reform için hazırlıklar başlamıştır. Milyonlara erken emeklilik imkanı sunacak önemli düzenlemeler yakın zamanda yeni meclisin gündemine getirilecektir. Esnaf, çiftçi, anne gibi geniş bir kesimin yüzü gülecektir.
B A yumuşak G K U R L U L A R L A ilgili düzenleme gelecek.
BAĞKUR'lulara yönelik düzenleme meclisin ilk ele alacağı konular arasında yer almaktadır. Küçük esnaf, çiftçi gibi kesimlerin prim gün şartı 9000'den 7200'e düşürülecektir. Kuaför, manav, bakkal, tesisatçı, pazarcı, marangoz, terzi gibi küçük esnaf daha az primle emekli olabilecektir. Doktor, eczacı, avukat gibi kendi hesabına çalışan meslek grupları ile isteğe bağlı sigorta primi ödeyenlerin de düzenleme kapsamına alınması beklenmektedir. Kısmi emeklilik şartları değişiyor. Kısmi emeklilikte de şartlar değişebilir. Bağkurlularda 5400 prim günüyle kısmi emeklilik mümkün iken, bu sürenin 4500'e çekilmesi beklenmektedir. Bu sayede Bağkurlular için 900 günlük 2 yıl bir avantaj ortaya çıkacaktır. Detaylar yapılacak yasal düzenleme ile belirlenecektir.
EYT
İleride beklemektedir. Söz konusu düzenlemenin EYT'li olup 9000 prim gününü tamamlayamamış olan erkek esnafa da erken emeklilik imkanı sağlayacağı ifade edilmektedir. Buna göre 7200 prim gününü tamamlayan Bağkurlu erkek esnaf, EYT kapsamında hemen emekli olabilecektir. Staj ve doğum borçlanması geliyor. Staj sonrası doğumlar için de borçlanma imkanı gündemdedir. Sigorta öncesi yapılan doğumların borçlanılmasına yönelik talepler bulunmaktadır. Bu konunun da reform çalışmaları kapsamında değerlendirilmesi ve karara bağlanması beklenmektedir.
Eğer
Kadınlar sigorta öncesi doğumları borçlanma imkanına sahip olurlarsa, emeklilik yaşını geriye çekmek mümkün olacaktır. Emeklilikle ilgili yeni düzenlemelerin yapılması, vatandaşların beklentilerini karşılamak ve adaleti sağlamak adına önemlidir. Meclisin açılmasıyla birlikte bu konuda çalışmalar hız kazanacak ve emeklilik sistemi daha kapsayıcı hale getirilmeye çalışılacaktır. Bu reformlarla birlikte emeklilik yaşına ulaşmak için daha fazla kişiye imkan sağlanacak, özellikle EYT kapsamında olanlar ve Bağkurlular için daha erken emeklilik fırsatları doğacak. Küçük esnaf, çiftçi, anneler ve diğer meslek grupları için daha adil bir emeklilik sistemi oluşturulması hedeflenmektedir. Emeklilikle ilgili çalışmaların yakından takip edilmesi ve güncel gelişmelerin izlenmesi önemlidir. Vatandaşlar, yeni düzenlemelerle ilgili güncel bilgilere ulaşarak kendi emeklilik planlarını yapabilir ve haklarını en iyi şekilde kullanabilirler. Meclisin gündemine gelecek olan reformlar, emeklilik sisteminde olumlu değişiklikler getireceğine umut vermektedir.